Birazdan gelecek.
Kim?
O.
Nereye?
Bana.
Fazla iddialısın.
Neden?
Benim yanımda olduğun için sana baktığını sanıyorsun.
Tam zamanı. Geliyor. Şimdi anlarız kime baktığını.
Çok özür dilerim hanımefendi. Fark ettim oradan ama sizin gibi güzel bir kadının belini incitmesine izin veremem.
Pardon? Neden?
Biraz daha dizlerinizi kırın. Sırtınızı dikleştirin. Heh. Aman şimdi fıtık falan olursanız.
Tavsiyeniz için teşekkür ederim. Ama ben doktorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben de hastayım. İyi olacak hastanın ayağına gelirmiş doktor, öyle derler.
Sıra sende Zehra.
Anahtarı aldım. Soyunma odasına gidiyorum. Telefonu aldım.
Bağlantı için bekliyorum. Bağlantı tamam. Bilgileri çekmeye başlıyorum.
Ne kadar süremiz var?
Ne kadar? Yaklaşık 4 dakika.
Kalp?
Nasıl?
Sadece bir tahmin. Uzmanlık alanınız yani.
Nereden bildiniz?
Bildim değil mi? Aslında doğru çıkmasını ümit ettim çünkü anlam veremediğim bir hızlanma var şu an kalbimde. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Bildiğiniz bir rahatsızlığınız var mı? Daha önce hiç kalp krizi geçirdiniz mi?
Zorunda mıyım?
Nasıl?
Sizin hastanız olmak için kalp krizi geçirmek zorunda mıyım?
Hayır. Ama ben gitmek zorundayım.
Ama daha setlerinizi bitirmediniz.
Çok önemli bir hastamın kontrol randevusu var. Geç kalmak istemeyeceğiniz türden bir hasta.
Ha, ne kadar şanslı. Umarım bir gün benim için de aynı şeyi söylersiniz.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Hedef soyunma odasına gidiyor.
Ha, ne diyeceğimi biliyorsunuz sanırım.
Daha fazla süreye ihtiyacım var.
Aynen öyle Serdar. Aynen öyle.
Pardon. <laughs> Doktor hanım.
Efendim?
Ben lafa gireceğimi, yani nasıl lafa gireceğimi şu an kestiremiyorum. Merak ettiğim bir konu daha var da onu da sormadan gitmenize izin veremezdim. Şimdi bu doktorların el yazısı okunmaz derler ya.
Hı.
Şuraya telefon numaranızı yazsanız ben de test etsem okuyabiliyor muyum diye.
Hadi.
Biraz daha, biraz daha az kaldı.
Zor da olsa okuyabiliyormuşum. Evet. Doktor hanım. Şimdi şaka yaptığımı sanıyorsunuz gerçekten ama benim bu çarpıntıyla ilgili endişelenmemi gerektirecek bir şey olmaz değil mi?
Çok iyi bir yalancı olduğunuzu daha önce söyleyen oldu mu?
Yalan değil. Bakın.
Ne kadarımız kaldı Gürcan?
Tamamdır.
İnandınız değil mi? Nasıl atıyor? Doktor, doktor.
Müsaadenizle.
Hı. Arayacağım. Umarım doğru numaradır. Sahada olmayı seviyorum.
Belli.
Planın ilk aşaması başarılı. İkinci aşamaya geçiyoruz.